31 Mart yaklaştı, siyasi arenada hareketlilik arttı. Türkiye yerel seçimlere hazırlanıyor. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi büyük ölçüde adaylarını açıklarken gözler muhalefet kanadında. Zira CHP mevcut İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıyla yola devam etme kararı alırken DEM Parti ile arka kapı diplomasisi sürüyor. Ancak gelişmeler CHP kanadında pek de umut vaat edici değil. 2019'daki seçimlerde eski adıyla HDP'nin desteğiyle seçimi kazanan CHP için bu kez tehlike çanları çalmaya başladı. Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş, DEM Parti'ye İBB adaylığı için başvurdu. Kulislerde Başak Demirtaş'ın adaylığının kesinleşmesi halinde en büyük destekçisi olan DEM Parti'den destek alamayacak olan mevcut başkanın yeniden seçilme ihtimalinin gittikçe zora girdiği konuşuluyor.